Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Beko klima resetleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Klimanın sigortası, elektrik gidip gelmemesi, yani elektriğin ulaşıp ulaşmaması, kumanda pili, evin sigortasında klimaya bağlı olan sigorta anahtarı gibi kontroller yapılmalıdır. Klima resetleme işlemi için klimanın elektriği kesilerek yaklaşık 5 dakika beklemek gerektir. Tekrar elektrik verildiğinde klimanız resetlenmiş olur. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.